Çocuklar, Gamze boğuluyordu galiba. Hadi yürüyün!
Sanki dipten biri beni çekiyordu.
Öyle olur. Dipsiz kuyular vardır o tarafta. Neyse, geçmiş olsun.
Sağ olun. Yardımınıza teşekkür ederim. Sizin de elbiseleriniz ıslandı.
Önemi yok. Ben de serinlemiş oldum.
İyi bir müzisyen olduğunuz kadar, iyi bir kurtarıcısınız da.
Teşekkür ederim.
Motelde kalıyorum. Lütfen bana bir uğrayın. Sizi yarın iskelede bekleyeceğim. Gelirseniz çok sevinirim. Unutmayın, bekliyorum.
Tamam oldu.
Korkuttun bizi. Balık gibi yüzersin, ne oldu sana?
Enayi bulursam işletirim. İnsan başka türlü eğlenemiyor ki.
Eğlencenin türlü şekillerini bilirim. Yeter ki evet de.
Önemli olan eveti dedirtmek yakışıklım.
Allah! Oh, kendin tut, kendin pişir, kendin ye.
Kedi gibisin ulan. Balık için öleceksin.
Denizden babam çıksa yerim. Ama o kız gibisi çıkarsa yemem de yanımda yatarım abi.
Haklısın. Çok güzel bir kızdı.
Ve seni de beğendi. Davetine ne zaman gideceksin?
Gitmeyi düşünmüyorum. Tehlikeli bir yaratık o.
Seni bir duyan olsa kadın düşmanı bu herifler ulan.
Belki de öyleyim.
Büyük konuşma. Öyle biri çıkar ki karşına düşmanı değil kölesi olursun. <laughs> Hadi bakalım yarısını. Hmm, dükkana gelirken de kıza bir uğra. Benim arkadaşıma yabani denilmesini istemem. İskelede bekleyecek seni. He?
Hı, tamam, uğrarım. Bakalım neden davet etmiş. Merhaba.
Merhaba, özür dilerim. Şimdi haber verdiler geldiğinizi.
Çok beklemedim. Henüz gelmiştim.
Islanan elbiselerinizin bedelini ödemek istiyorum. O anda yanımda para yoktu, buyurun.
Size yardım ederken bahşişi hiç düşünmemiştim hanımefendi. Hoşça kalın.
İstersen hepsini dışarı atayım ha?
Boş ver. Müşteri daima haklıdır.
Ne o hemşerim? Niye kestin şarkıyı? Unuttun mu yoksa ha?
Siz önce etrafınıza, sonra sanatçıya saygı göstermeyi öğrenin.
Ne oluyor Naci? Sanırım tartışıyorsunuz.
Bizi saygısızlıkla suçluyor. Şarkısını yarıda kesti baksana.
Şarkınıza devam etmenizi nasıl sağlayabilirim?
En azından bahşiş teklif ederek.
Sizi bu kadar kıracağımı tahmin etmemiştim. Arkadaşlarım ve kendi adıma özür diliyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi rica etsem şarkınıza benim için devam eder misiniz?
Bin umuttan sonra elveda dedim. Beni kaderlere muhtaç eyledin. Sonunda gönlüme isyanı serdin. Seni affedersem günah işlerim. Sonunda gönlüme isyanı serdin. Seni affedersem günah işlerim. Beni mutluluğa sen alıştırdın. Günahsız bir kalbi baştan çıkardın. Beni mutluluğa sen alıştırdın. Günahsız bir kalbi baştan çıkardın. Meğer bir mevsimlik hevesmiş canım. Seni affedersem günah işlerim. Seni affedersem günah işlerim. Seni affedersem günah işlerim.
Hadi çocuklar, hep beraber yukarı çıkalım. Birer viski içelim barda ha? <laughs> Hadi Gamze, yürü.
Erken yatacağım bu akşam. Ne var senin, öfkelisin.
Kıskandım. Çok yakınlık gösterdin şarkıcıya. Gözleriyle yedi seni.
Budala, sen de inandın demek. O kendini beğenmişe bir ders vereceğim, gurur neymiş anlayacak. Peşimde köpek gibi dolaşacak. Göreceksiniz.
Şşt oğlum, yapıştın kaldın orada. Ulan bizden başka kimse kalmadı ki. Şşt, bana bak, neyin var be, daldın gittin.
Doğru. Derinlere daldım hem de.
Daldığın deniz olsa neyse. Ama o kara gözlerin içine daldın galiba, ha?
Evet öyle. Etkilendim bu gece. Senden saklayacak değilim ya.
Sanki hiç belli olmuyor da saklayacaksın.
Merhaba.
Merhaba. Erken kalkmışsınız bugün.
Her sabah erken kalkarım, sağlık koşusunu ihmal etmem.
Faydasını gördüğünüz belli. Sıhhatli bir görünüşünüz var.
Sadece sağlık için değil tabii. Güzelleşmek için koşar hanımlar.
İhtiyacınız olduğunu sanmıyorum.
Teşekkür ederim. Balığa mı çıkıyorsunuz?
Evet, deniz dinlendiriyor beni.
Çok zevkli olmalı. Hayatımda hiç balık tutmadım.
Denemek ister misiniz?
Müthiş sevinirim. Ah, tuttum! Ben tuttum! Yaşasın!
Başarılı bir balıkçı olacağınıza inanıyorum artık.
Nasıl çırpınıyor! Üzüldüm şimdi.
Sözümü geri aldım. Merhametlisiniz. Ama avcı acımasız olmalı.
Ne olur, denize atın tekrar. Belki yaşar. Lütfen atın.
Ne yazık ki sizin yaşatmak istediğinizi bir başkası öldürecek.
Belki saçma bir duygusallık benimki. Aslında öyle değilim. Bana ne oldu böyle birdenbire anlayamıyorum.
Her günüm çaresiz, hayatım böyle, şaşırmış kalmışım bin türlü derte. Boynumu bükerek yaşadım ben de, derdimi kimseye anlatamadım. Anlatamadım, anlatamadım. Sevenler terk etti bu gönül yasta. Bedenim çok mutsuz, her zaman hasta. Sevenler terk etti bu gönül yasta. Bedenim çok mutsuz, her zaman hasta. Çektiğim çileyi en yakın dosta anlatmak istedim, anlatamadım.
Yeter artık Gamze. Dediğini yaptın işte. Adam köpek oldu peşinde.
Hala kıskanıyor musun onu?
Yok canım, sadece acıyorum. Onun yerinde olmak istemezdim.
Büyük konuşma yakışıklım. Biri çıkar karşına, dünyanı şaşırırsın.
Zaten şaşırmışım, yanmışım. Sana için için yanarken her şeyi hafife alıyorsun. Tehlikeli oyunlar oynuyorsun.
Hmm, tehlikeye bayılırım.
Kim var orada? Kim seslendi?